Evet. Buraya gelip de bunun içine girmemezlik yapamam. Evet, su karşıdan geliyor. Hala aktif. Demek ki dalgıç pompa şunun içinde. Bu ip de pompayı tutuyor kaçmasın diye. Burada da borular var. Kırkgöz Kaptajı hala aktif. İnanılmaz bir şey. Sevineyim mi üzüleyim mi bilmiyorum. Şu delikten çıkmamız lazım. Şöyle. Hem kayıt hem çamurlara basma, üstünü kirletme, montu yırtma. Birçok endişe var. Kırkgöz Kaptaj hala yaşıyor. Hala yaşıyor. Burası Atatürk Orman Çiftliği'ne su sağlıyor 1936'da. Fakat tekele verilmiş. Tekelde özelleştirilince bu arazide gitmiş. Bu Kırkgöz Kaptajı'nın bulunduğu arazide satılmış oldu dolayısıyla. Şimdi şu gözlerin içine girmeye çalışalım. Yerdeki otlardan buranın nasıl sulak bir arazi olduğu zaten biliniyor. Zaten eski künklerin bulunması ezelden beri burası su yolu olarak kullanıldığını gösteriyor. Yoğun ot var. Burada kilit var. Burada da kilit var. Yan tarafları kırmışlar ama. İki tane daha var. İleride en büyük olan var. Onun kapağı açık. Hadi oraya doğru gidelim.